Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün birlikte sizlerle beraber çok güzel şeyler yapacağım. Yaptın mı? Şimdi hemen göstereceğim. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Yoksa düşüş yapabilir. Neyse. Bugün de çok güzel şeyler yapacağız derken aslında ben aslında ben her şey açıklamam için soru cevap yapmam gerekiyor. Yalnız e, bu videoda da sizlerden soru cevap yapmam için yorumlarınızı bekliyor olacağım. Tamam. Arkadaşlar, soru cevap videosunda ben e, benim hakkımda bazı sorular yanıtlayacaksınız. Aynı zamanda eğlenceli sorular da yanıtlayacaksınız. Bunlar sayesinde benim nasıl bir görünüm olduğunu anlayacaksınız. Şimdi eğlenceli şeylere başlayalım mı? Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak ben sizlere şu kalemliğimi tanıtmak istiyorum. Bakın kalemliğime. Çok harika. İçinde farklı farklı kalemler yer alıyor. Bir de e, çöp kutusu gibi duran çöpçü masaüstü kalemlik. Çöp, çöpçü kutusuna benzeyen şu şey. Bakın, açılıp kapanıyor. Yalnız sizlere söylemem gerekir ki şöyle bir ilginçlik var. Bazı çocuklar küfür ediyorlar. Nedeniyle kanalları kapanıyor.
Yani örneğin tabletteki tablet kutu açılımında salatalık gördüğünde de, hatta salatalık görmeden önce de bazen bazı arada sırada küfürler ettiği için, hatta soru cevap videosundaysa da e, küfür de ettiğimiz için, küfür ettiğin için utandın mı dedi. Oysa ona cevabını söyledi. Ben aslında küfür etmem. Çünkü küfür genellikle bana göre değil. Ama üzülmeyin, eğlenceli içeriklerle geleceğim. Biliyorsunuz ki benim de daha önceden bir tabletim vardı. Lenovo Tab M on Full H D Plus diye bir tabletim vardı. O tabletimde açtığım kanallarımın hepsi sırayla benim tabletimde Nizamettin Aşkın, e, diğeri benim ismimin ilk iki harfi Ahmet Çınar, Ahmet Çınar. Ee, ondan sonrası ise Muhteşem Ahmet Çınar Aşkın kanalı ile yayınlamaya başlamıştım. Fakat sonradan fakat sonradan e, oyun videoları için çekeceğim Muhteşem Ahmet Çınar Aşkın iki kanalını başlatmıştım. İlk olarak YouTube kanalımın tanıtımı ile başlamıştım. Videom yoktu fakat o zaman da sesim e, yani böyle <laughs> öksürük gibi bir sesi oluyordu. Çünkü ben o zaman hastaydım. Ama o videodan sonrası ise e, tabletimi emniyet birkaç kere almıştı fakat babam kurtulmuştu. Fakat gene emniyet geldi, tabletimi götürdü. Tabletimi kontrol ediyorlar şu anda. Ama yani babam da yani babam da benim korkutuyla bakmadığını, zaten sadece incelemek istediğini de anlattı. Yeniden e, kapattığını söylemişti emniyet müdürlüklerine. Fakat emniyetçiler e, bunun doğru olmadığını kabul ediyorlar. Çok korkunç görsellere bakıyorlar dedi. Daha da bir sabah kalktım ki tabletim elimde yok. Birazcık ağlamıştım fakat e, durumu kabullendim.
Yani önceden tabletimle videolar çekiyordum. Fakat şimdi ıı, benim babamın telefonundan çekiyorum videolarımı. Anca öyle. Muhteşem Ahmet Aşkın iki kanalı maalesef tabletimin çalınmasına hazır değil galiba. Yanılıyor muyum gerçekten de? Yanılmıyorum. Ama şöyle bir durum var ki tablet büyüktü. Fakat ben şöyle olacaktı. Tabletten daha büyük ve daha işlevsel uygulamalar için ben bilgisayarımı liseden mezun olunca alacağım. Yani her şeyi açıklıyorum derken aslında özel bir... Neyse canım. Sonuçta daha öncelikleri vardı. Neyse, eğlenceli şeyleri geçelim mi? Geçelim bence. Çünkü çok fazla uzattım. Beni burada bekleyiniz. Kitaplarımı göstereceğim. Bakın, bu Kral Şakir'in Anlatsam Film Olur kitabı. Yalnız çoklu bacak sahnesi rüyalarıma girer diye korkmuştum. Ama ne, ama ne marifet. Şimdi yani, yani kitaplarımdan sadece belirlilerini yapacağım. Bakın bu ise ah, bakın tamam. Bu ise albüm kitabı. Yani o kalın kitaptan biraz ince fakat daha büyük. Albüm kitabı bu. Hatta daha önceki doğum günümde de bu kapağı yap. Bu kapağı doğum günüme bastırmışlardı. Bastırmış, bastırmışlardı. Gördünüz mü? Kitapları sadece sadece belirli yapacağım. Böylelikle karmaşa aslında on beş dakikadan uzun süre video yapamam. Çünkü YouTube bunu kısıtladı ha. Ay, şey yani ne? Tamam, sekiz dakikammış. Tamam, tamam. Ee, on beş dakikalık video süresi için yedi dakikamız kalmış sanırım. Ben bu halde tüm kitaplarımı gösteremem. Ama ben sizlere oyuncaklarımı göstereyim bari. Bakın bu arabam.
Şu kum saati. Yani bu ise bu taraftaysa da kumbara. Bakın bu kumbara. Benim kumbaram. Taşıması çok zor olur. Bir de şu yok canım. Arkasından da özel paralar çıktı. Tamam tamam, hepsini yerlerine diziyorum. Ne kadar fazla parayla ne kadar fazla para neye maalesef söyleyeceğim. Ay. Arkadaşlar paralarımı birazcık dağıttım galiba. Bakın burada kaç tane para varmış, tek dağıtacağım. Ee, tamam. Bakalım kaç tane paramız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, yirmi tane param var mı? Ve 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 onu ikiye bölersek on. Tamı tamına on tane para, yani her iki paradan birisini on T L yapacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, ay, ay düşecektim az kaldı. yedi, sekiz, dokuz ve on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tamam, dizdim arkadaşlar. Bakayım. Oo, süre çok hızlı ilerliyor.
Sadece sadece dört dakika mı? Zaman hızlı geçiyor arkadaşlar. Ben ben tamam. Ee, hemen gösteriyorum arkadaşlar hani dört dakika fazla geçmesin arkadaşlar. Bakın de bunlar da benim küçüklük fotoğraflarım. Nasıl? Güzel olmuş mu? Bir de buradaki de var. Bu ise İzmir gezimizden kalma. Balkondaki ise Eyfel Kulesi. Ay. Çok hızlı.